Hepsini açalım mı Elif Masal?
Evet.
Hadi bütün hediyelerini buraya doğru dön. Buraya doğru dön. Evet. Hadi aç bakalım hediyelerini.
Önce bak.
Neler varmış? Ben de senin için açayım mı? Oradan değil, buradan. Bak.
Tamam.
Ay, dur dur dur, yavaş yavaş, paketleri yırtmayalım.
Tamam.
Ta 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 ta.
Acaba? Vay canına, babyalive.
Oo, bir ikincisi. Dur annem yardım edeyim ben sana. Bu bir tane kalsın.
Bakar mısınız çocuklar?
Ben yardım edeyim sana.
Tamam.
Dur bakalım.
Bakalım içinde ne var sana?
Ne var? Merak ediyor musun?
Evet.
Hii, acaba ne var?
Acaba ne var?
Ta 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 tam! Barbie!
Ben bunu açacağım.
Tamam, birazdan açacağız onu. Evet, acaba bunu, bu çok büyük bir pakete benziyor. Hii. Ay, çok merak ediyorum içinden ne çıkacak Elif Masal.
Ben anne onu ben açacağım.
Heh, bu birazcık şey oldu. Zor paketlendi bu oyuncakçıda. Ben yardım edeyim sana. Onun için.
Merak ediyorum.
Kapat gözlerini. Bir.
İki, üç,
Dur dur, çıkmadı bu. Niye çıkmıyor?
üç, iki, üç.
Heh. İki. Üç. Barbie'nin dolabı. Gardırobu, giyinme dolabı.
Evet, ben açacağım bunu.
Bak içinde ne var acaba? Bir içini açalım mı şunun?
Tamam. Bir de şunu açalım önce.
Ama onu ben açacağım.
Tamam. Dur, nereden açılıyor? Ben sana göstereyim. Heh, buradan çekerek.
Hı?
Evet.
Ne acaba?
Aa, bu da ne?
Hey, bu ne?
Bu da ne?
Bu ne?
Pijama maskeliler. Yaşasın. Bir de dolabın içine bakalım.
Ben
Gel, dolabın içinde ne varmış?
bakalım.
Evet. Şöyle. Oo, Elif Masal, bir sürü ayakkabı var.
Tam bunun gibi bali.
Evet, küpeleri var. Aa, küpelerine bakalım. Ne renkmiş küpeleri? Bu ters koymuşuz. Ters konulmuş. Vay, kırmızı küpeleri var. Çantası var. Kıyafetlerine bakın. Gardırobunda.
Anne çıkartma.
Ay, harika görünüyorlar. Orada da Barbie bebeği var. Vay, çok güzelmiş.
Burada eşyalar da var mı?
Elif Masal, sen çok şanslı bir çocuksun.
Evet.
Keşke bizim çocukluğumuzda da böyle oyuncaklar olsaydı da oynasaydık. Hadi şimdi bir tanesini seç, bir tanesiyle oyna.
Evet.
Hangisi?
Bak.
O mu? Bakalım onda ne varmış? Bu ne? Barbie'nin seyahat seti.
Seyahat seti. İçinde neler varmış bir bakalım.
Barbie. Ay, köpüşü var. Yastığı var. Bavulu var. Çantası var. Gö- Aa, uyuma gözlüğü bile var.
Evet.
Aa, çok güzelmiş. Peki.
Telefonu, cüzdanı, savaş, elinde savaşı, diş fırçası belli, diş macunu kulaklı.
Evet, hepsi var. Evet. Evet. Bir sonraki videoda kutu açılışıyla sizlerleyiz çocuklar. Bizi izleyin.
Görüşürüz. Bye
Görüşürüz.
Görüşürüz.